Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Ee, bugün WolfTeam serisinin e, ikinci, pardon dördüncü bölümündeyiz.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Yani klan savaşı yapıyoruz. Eren oyunun sesini biraz kıs kardeşim. Ee, yine klan savaşı, bugün Eren var, Emrullah var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk kardeşim. Biz de yine farklı bir seriye başlıyoruz.
Hoş bulduk.
Aynen, klan savaşı videoları. Beyler adamlar base gibi gözüküyor. Benim oyun hayvan gibi kasıyor yine her zaman.
Henüz ölen yok.
Beyler ses kasayım diye oyunun sesini çok açtım, kendi sesimi duymuyorum. Görünce nerede olduklarını.
Kapının arkasında var.
Oyunun sesini biraz kısmam gerekecek. Oyun bitince.
Mavi takım adını verdi.
Ha, aldım valla.
Büyük kurt. Kırmızı, Kırmızı takımda ölen yok.
Ya Ahmet dalma.
Büyük.
Beyler res.
Helal be.
Görev tamam. Kazandı.
Beyler ben videoyu durdurup başlatacağım.
Adamlardan birisi düzmüş.
Oyunun sesini kısıp. Evet beyler, devam ediyoruz buradan. bir sıfır öndeyiz. Adamlar çok basit. Biraz easy oldu galiba ama benim oyunum kasıyor ya.
Adam kuleye çıktı.
Tamam, kulenin penceresine bakıyorum ben şu an. Er, Emma sen karşıya bak, biri de tünele baksın. Şu an pencereden çıkan yok.
Kulenin kapısında bir şey.
Henüz ölen yok.
Gördüm şöyle.
Biri base'den geldi abi. İkisi base'den geldi.
Nerede lan? Adamı daha yeni gördüm.
Emrullah alırsın.
Tünelin içine girdi adam. Arkanda.
Abi be. Hepsini ben
Ah be.
Görev tamamlanamadı.
alamazdım ya.
Neyse. Beyler adamlar dört kişi zaten. Neyse zaten iki tanesi düz karakter. Alırsın.
Aynen, bir tanesi zaten interneti camiden çekiyor.
Beyler ben internetim kötü olmasına
Tamam ben şampiyonu aldım.
Yalnız kapatıyorum ha.
kötü değil ama yani.
Bölgedeki tüm düşmanları
Benim F P S'ten ama beyler e, bu videoyu izlediğinizde siz büyük ihtimalle yeni bilgisayarım olmuş olacak inşallah. E, pazar günü en geç, yani yarın pazar günü oluyor. Ayın kaçı oluyor bilmiyorum. Ama pazar günü oluyor yani. Video zaten pazar günü gelecek size. İşte gelen video o günde bilgisayarıma büyük ihtimalle yeni bilgisayar gelecek ve C S G O videoları büyük ihtimalle değil de pazar günü en geç pazartesi günü kule boş, pazartesi günü C S G O videosu gelecek.
Ahmet bunu sana biliyorum.
Yemin et.
Yine de.
Hani yasaktı abi.
Yasak işareti vardı orada.
Abi be base atın. Base'e basın. Beslemesin.
Abi restleyin beni arkada.
Abi ben de öldüm. Eren çabuk restliyorlar.
Resle. Eren çabuk.
Abi adamlar.
Sonunda resle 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 beni resle.
Abi erken restleyecektim.
Aynen.
Çok çok geri geçtim. Neyse niye?
Adamlardan biri düz zaten abi.
Dur Eren, Eren biraz başla, ben de başlayayım. Emrah da başlasın. Tamam başlayamadık öyle.
Hayır.
Silaha ihtiyacı olan var mı?
Tüm düşmanları haklayın.
Hayır. Arkadaşlar büyük ihtimalle e, yarın değil öbür gün C S G O videosu gelebilir.
Aynen, yeni bilgisayarıma kavuşunca hemen e, oradan Steam'i yükleyip C S G O videosunu hemen çekmeye çalışacağız. Tamam, kutu arkası yok büyük ihtimalle. Bayağı taradım, kutu arkası yok beyler.
Henüz ölen yok.
Emrah üstünde ne işin var kanka? Bomba attılar. Tamam. Basın. İşte biriniz gelsin abi ben. Abi bombam da yok ki kendimi öldüreyim. Üf.
Abi canlarını çok azalttım. Canları çok az. Hadi be.
Beyler benim de canım çok azdı. Eren.
Son.
Eren alırsın.
Eren. Beyza var.
Eren düz karakter alırsın.
Hadi Eren.
Eren resliyor resliyor.
Can aşırı az. Helal be.
Helal. En az bence o kadar varacak gerekten bir şey yok.
Aynen ya.
Çocuk sonuncuydu. Bir combo yaptı.
Yaptı ben anlattım hepsini.
Abi benim de canım çok azdı. Abi beyler bir haftadır oyunu oynuyorum. Bir haftadır da bombalarımın günü bitmiş, bomba koymayı unutuyorum. Her oyunda bunu diyorum, bomba koyacağım bir dahaki tur. Ama hala bomba koymadım abi. Ve
Sürekli base kalıyorlar. Bir de dört kişiler.
aynı ama mavi takım abi, kırmızı takım olunca. Abi kutu arkası yok yine, bayağı taradım. Beyler bombanız varsa atın. Eren sende bomba var mı?
Yaklaşmayın bombaları.
Eren bomban varsa at. Eren. Alo. Oha adam ne ara geldi? Abi resleyin. Emrah resle. Res res.
Abi çok zor.
Abi ne yapabilirdim?
Abi Eren, Eren nerede Eren?
Eren bilmiyorum.
Düşmüş mü baksana.
Düşmemiş.
Emin misin? Eren.
Efendim.
Niye konuşmuyorsun oğlum?
Yanlışlıkla sessize almış.
<laughs> İki saattir diyorum res res res. Yalnız gerideyiz ha. Eren'in de karakteri gitti. Beyler açıktayım.
Burada.
Kule altı.
La hareket etmiyor adama. Tövbe estağfurullah.
Abi biz başlayamadık sanki adamlar. Yok abi bundan sonra bizden fazla olan adamlarla yapmayalım. Gelmiş bize diyor dört.
Beş.
Silaha ihtiyacı olan var mı? Aynen. Beş kalalım.
Bölgedeki tüm düşmanları
Şşt, biriniz gitsin. Eren gel buraya Eren. Gel buraya kanka. Tamam. Emrah adamlara bak, geldiyse kaç geri.
Adamlar geliyor.
Tamam gel buraya.
Siz canını azaltın, ben öldüreyim.
Geldiler.
Başka Emre?
Yavaş yavaş. Geldiler.
Tamam Eren bomba attı. Emrah geleyim mi?
Gel.
Oyun kasıyor abi.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Başka giren var mı?
Geldiler. Geldi.
Emrah oyunun kasmasını gördün mü abi? Oyunu video çekerken çok kasıyor. Neyse bir tur daha yapalım bence.
Sesini kısar mısın?
Aynen Eren biraz konuş. Bize adamların söyle. İşte abi e, bence bundan sonra bir tur daha açalım.
Eren bilgisayarı
Aynen abi bilgisayarın sesi çok fazla.
Benim sesim kısık.
Bilgisayarda valla çok ses geliyor.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Beyler gelin, beyler gelin. Aldım. Alın artık. Eren al artık.
Ben çok
Eren ilerle, arkandan gelebilir.
Ya resleyecek abi.
Eren kule altı. Ya üf.
pardon.
Neyse beyler bir dahaki tur devam edeceğiz. Evet beyler kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Adamlar ya.
Aynen. İnşallah bu el kazanırız. Tamam Eren tünelde.
C S veren.
Abi adamın bombasına öldüm. Neyse kazandık. Beyler iki <laughs> bir sıfır salak. Bir saniye kapımı kapatıp geliyorum beyler.
Siz böyle yapabiliyor musunuz?
Kapattım. Ya salak mısınız gene? Basıyor muyuz? Ne yapacağız ki? Adamlar bomba yağmuruna tutuyorlar bizi. Tamam hadi ben tünelden geçtim. Abi hepiniz tünelden gelmeyin. Abi öldüm. Ben etraf... Adam haricinde her yere sıktım. Emrah çabuk resle.
Yok.
Abi restleseydin yetişirdi ya.
Öleceksin. Bomba.
Adamsın. Helal. Helal.
Allah.
Tamam Eren sen söyleme. Beyler yarın
Ya beni
her slotta bir dahaki el atarım. Ama bana da şampiyon at. Eren sen de orta, sen kule altına geç. Ee, biriniz kule gitsin, ben de tünelden geçiyorum abi. Siz çatışırken ben yandan geç. Siz çatışın.
Eren gel beni destekle.
Abi adamların nerede olduğunu söyleyin ya. Nerede olduğunu söyleyin. Burada boşuna mı Skype'dan konuşuyoruz? Geliyorlar.
Ya çok gereksiz.
Tamam abi biriniz bir, biriniz beni reslemeye gelsin.
Beni takip
Biriniz kapıya gitsin abi, restleyecek şimdi. Çünkü resliyor, resliyor. Geldi. Emrah vur. Eren nereye gidiyorsun? Helal. Yalnız siz iyisiniz bu evde, ben çok kötüyüm. Aa Eren'i geçmişim. Hı. Eren şampiyonu aldın mı?
Pardon arkadaşlar.
Abi o S L'yi alma Eren. Eren onu bana ver. Emrah sende slot var mı şimdi? Abi Eren ya geri zekalı ya. Gülme. Ağzımı açacağım şimdi. Tövbe tövbe. Sen videoda oldun hadi var.
Makinenin hemen dinlenir. Ahmet bu buz gibi oldu.
Belan belan. Eren ben senin var ya belan.
Hoş.
Sedat.
A bu bu. Hı, bu.
Gel bak ben sana bir şey göstereyim. Çok güzel.
Tövbe tövbe ya. Gerizekalı, düzgün konuş lan.
Tamam tabii ki.
Eren video dedi bak geri.
İşte
Neyse bu çocuk görgüsüzdür. Geldim Emla, ölme.
kişi tünele şey
Nerede olduğunu söyle Eren.
şeyde e, tünele gidelim. Tünele gidelim.
O para tüneli değil Eren ya.
Para tüneli nerede bir
Üf çok sekti.
Eren o para tüneli değil.
Nasıl değil?
Ya geri zekalı. Ay.
İşte ben onu diyorum. Para tüneli diyorum.
Eren ben baktım yoktu. Neyse beyler base kalın.
İki tur kalıp atladım.
Aynen aynen base kalın.
Çıkamıyorum kaç.
Ya ge- sen gel. Çıkmayın çıkmayın, geldiler ya.
Mavi takımda olunca anlarlar. Ben
Abi burada paket oluyoruz abi. Emla yan yana. Abi canım.
ooo çok süper. Al. Adamın kanı kaldı.
Abi ben niye restledim bunu ya?
Başka ne yapacağım?
Abi öldürebilirdim. Benim canım vardı. Yine mi base kalıyoruz?
Ya ben
Aynen abi ben alıyorum abi. Bak biriniz kule altına, biriniz kuleye, biriniz de şey gidelim. Ben tünel gidiyorum abi. Tünel var. Bir tanesi e, yan tünelden, yan kuleden çıktı.
Adamlarda izleme var.
Adamda bir şey yok. İki kere bir yaptım. Ölmedi. Adamlarda izleme vardı.
Veya çevriliyoruz hadi. Ah hadi. Bay base mi kalalım? Ne yapalım şu an? Kararsız kaldım. Abi benimki çok kötü abi. üç adam öldürmüşüm ya. Ne yapıyoruz? Ya base mi? Tamam abi. Dur ben de buraya çıktım. Eren gel.
Eren gel.
Tıfılla ne yapıyorsun Eren?
Geliyor bak.
Emrullah çok açık duruyorsun ha. Çok açıktasın şu an. Emrullah açıktasın. Benim yerimi görsen Eren arkana dön beni bak.
Ya nasıl açılıyor ya?
Abi resliyor.
O para kırılıyor.
Eren fare ya fare fare diyorum ha. Kulaklığın çok durr diye ses geliyor abi. Bak hala geliyor. Ya ben base kalmıyorum. Tünele mi geliyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Kafanıza göre.
Yok kafanıza göre yapmayın. Adamlar iyiymiş abi. Beyler oradan görüyorsunuz. Tünelde olduğunu bari söyleyin. Tünelden geliyor bir tane. Aynen Eren biraz, birazdan gelecek. Küfür. Küfür etme. Eren. Geliyorlar ha. Eren arkanda.
Uzak.
Emrullah uzası istiyorsan bana ver abi.
Bana ver bana en çok canlı
<laughs> Eren, Emrullah ya sen al ya da bana at. Sen mi aldın? Al.
Eren alırsan, Eren alırsan
Hı.
Ölüm
Hiç mi görmeyecek seni? Abi uzasın var. Uzatma nasıl base kalacağım abi? Tamam. Abi öldüm. Adam tek attı. Tek attı. Kafaya tek atan silah var. Eren çık oradan. Çık oradan. Yanına düşüyor mermiler.
Hadi geçiyor geçiyor. Çabuk çabuk.
Öf Emrullah. Neyse beyler bu videonun da sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.